Yağsın da yağmurlar yağsın, Fadimem oyna da gel, dumanı göğü alsın.
Hadi ben gidiyorum. Rahatlıkla dışarıya çıkabilirsin. Koramaz Dağı eteğinde güzel bir dere. Otluk, yeşillik, ağaçlık, alıç ağaçları ve burada badem ağaçları. Karamuk bitkileri. Dik bir yamaç. Bu yamacı tırmanmamız gerekiyor. Bu dere ıssız olunca dik yamaçta bir tilki deliği yuvası derinlemesine gidiyor. Büyük ihtimalle faaliyette çalışan bir yuva veya delik, tilki deliği. Hey Tilki Paşa, sana biraz yiyecek bırakıyorum buraya. Dönüşte bakarım. Burada mısın, değil misin? Hava çok sıcak. Yalnız burada küçük bir esinti var. O da biraz serinletiyor. Bazı alıç ağaçları kururken burada da genç birkaç tane küçük alıç ağacı yetişip geliyor.
Burası da Koramaz Dağı yamacında gene ağaçlıklı ve kayalık bir dere. 2 sene önce şurada bir kaya bülbülü yuvası vardı. Buraya gelmişken onu da bir görmeye çalışalım. Buralarda karşımıza her an bir yabani hayvan, özellikle de bir domuz veya domuz sürüsü çıkabilir. O nedenle buralarda tedbirli olarak dikkatli gezmek gerekiyor. Evet. Bu dere aynı zamanda bir sel yatağı. Kaya bülbülünün yuvası orada görülebiliyor. Kurumuş bir alıcı ağacı. Ayakta ölmüş. Kaya bülbülünün yuvası burada sapasağlam duruyor. En son bir sene önce gelmiştim. Çok sağlam. Bu harcı yapmayı, bu inşaat işçiliğini, ustalığını nereden öğrenmiş bu? Kim öğretmiş? Bol miktarda alıcı ağacı var. Geçmişte buralar hep ormanda. İşte o ormanlardan kalan çam ağaçları. Küçüklü büyüklü. Biraz kuş bakışı olunca manzara daha da güzelleşiyor.
Şurada küçük bir tepe. Üzeri çukur gibi. Şöyle bir bakalım. Deşilmiş burası. Ne aradılar burada, ne bulacaklarsa bilmiyorum yani. Buraya bayağı bir işçilik vermişler, harcamışlar, çalışmışlar. Burada esinti biraz daha fazla. Evet, bu derede sapa bir yerde bir kurt yuvası vardı. Kurt deliği. Şuralarda bir yerde olacak. Şuradan biraz aşağıya ineceğiz. Tamam, şurada tam karşımızda. Yalnız o kadar korunaklı bir yerde ki önceden bilmesem bulmak son derece zor. İyice yaklaştım da buradan inilmez. Burası çoktan bir dere. Aynı zamanda sel yatağı. Kurtlar çok akıllı hayvanlar. Burayı kolay kolay insan ayağı değmeyen yerler. Derenin tabanına giderek yuvaya yaklaşabileceğiz. Hemen şurada olacak. İşte kurt yuvası. İçeri derin. Geçip gidiyor. Sanki burada hareket yok gibi. İçeride oyulmuş çukurluklar var. Buraya da biraz yiyecek bırakayım. O bir sefer geldiğimde kontrol ederim.